Tayyip Erdoğan hırsızlığından şikayet ediyoruz. E, Ekrem İmamoğlu daha bir şey değil, o da hırsızlık yapmış. E, yarın diyoruz ki başkan yapalım onu. Daha çok çalsın diye mesela başkan yapacağız onu. Şu anki mevcut Cumhurbaşkanı bence olabilecek en iyisi. Yani biz halk olarak şikayet ediyoruz ama her seferinde sandığa gidince onu seçiyoruz. Demek ki o hak ediyor. Diğerleri seçilmediğine göre hak etmiyorlar. Hak etseler seçilirler. Mesela Tayyip Erdoğan'da biz ne için şikayet ediyoruz bugün? Diyoruz ki adam ülkeyi şöyle batırdı, böyle batırdı, şöyle çalıyor, böyle çalıyor. Bir ay önce şeyi yakaladıkları zaman, içeri attıkları zaman Ekrem İmamoğlu'nu herkes ayaklandı. Niye ayaklandılar? Madem ekonomi o kadar batıktı, ekonomi için ayaklansın. Ekrem İmamoğlu için niye ayaklanıyoruz ki biz?
Cumhurbaşkanı olsun. Türkiye Cumhuriyeti'ni her bakımdan idare ediyor. Emekli durumuna gelincesi maaşlarını fazlalaştırmadı yani. Sabitleştirdi.
Ondan başka o vatanı veyahut da bu ülkeyi yönetecek bir kimseyi görmüyorum ben.
En iyisi Tayyip Erdoğan. <laughs> Allah'ın en sevgili kulu, milletin en sevgili kulu. Sayın Cumhurbaşkanım, sana çok selam söylüyorum. Seni çok seviyorum. Seni her yerde seviyorum. <laughs> Ölene kadar da seveceğim.
Ben olsun diyorum.
Yeniden aday olsun.
Evet.
Neden?
Seviyorum Cumhurbaşkanı.
Bence olmasın. Ekonomik zaten başlı başına bir hüsran. Bu yeterli sebep.
Olmamalı, yeter. Adaletin olmadığı yerde bence hiçbir şekilde olmaması gerekiyor. Şekilleştirmeye gerek yok aslında. Yani gören göz kılavuz istemiyor. Ne olursa olsun yani şu anki gündemde genç hani liderlere de ihtiyaç olduğu için İmamoğlu şu an için suçsuz yere yatıyor.
Ne desek boş. Memnun olmasan ne yapacaksın? Adam yirmi iki senedir başta. Gitmiyor adam. Ne yapalım? Artık onun pili bitti, bir başkaları aday olsun diyorum yani. Yaşlanmış artık. Ben bak biz burada yaşlıyız, biz burada oturuyoruz. O da gitsin bir yerde otursun artık yani.
Niçin olsun yani? Ülke batmış zaten. Biraz daha batması mı lazım? Bir saniye geç kalmamak lazım. Her saniye ülkenin zararına. Milli görüşçüyüm ama İmamoğlu'nu destekliyorum.
Bir markete gidemiyoruz. Ha, tuvalet parası yirmi lira. Ne düşünebilirsin sence? Abi kim kim hak ediyorsa o olsun artık. Bir sigara seksen milyon paraysa gerisini sen düşün.
Kim olsun peki aday?
Kim hak ediyorsa.
Kim hak ediyor ki?
Bilmiyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Adaletin olmadığını düşünüyorum.
Kim olabilir sizce aday?
Bence İmamoğlu olması gerekiyor, hak ediyor da.
Sizin aklınızdan geçen bir isim.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum ama İmamoğlu'nun olması da şu an için çok zor biliyorsunuz. Yani diploması alındı. Nasıl olacak Cumhurbaşkanı adayı? Keşke olabilse.
İlla ki A B partisi olarak düşünmüyorum. Yani sonucunda ülkenin her dönem süreci içerisinde bir değişikliğe ihtiyacı var. Yeni yüzlere ihtiyacı var. Yani çok fazla kalmalarının da bir anlamı yok. beş sene kalsın. Mesela Avrupa ülkeleri nasıl? Sağ parti, sol parti hep değişiyor. Bizde de öyle olması gerekiyor.
Olmalı mı olmamalı mı Zekeriya?
Yorum yok abi.
Memnun muyuz peki şimdiye kadar o yönetiyordu?
Memnun olmasan ne yapacaksın? Adam yirmi iki senedir başta. Ne yapalım şimdi? Gitmiyor adam. Ne yapalım? Hadi sen de yardımcı ol, gönderelim o zaman.
E, aday olsun mu diyorum? Yok diyorsun. Olmasın mı diyorum? Yok diyorsun.
Artık onun pili bitti, bir başkaları aday olsun diyorum yani.
Olmasın.
Peki sizce kim aday olsun?
İmamoğlu benim tercihim. Fatih Erbakan. Ben milli görüşçüyüm ama İmamoğlu'nu destekliyorum. Onun görüşlerini, siyasetini...
Cumhurbaşkanı olsun. Dış devletlere karşı kendisini bendetti. Dış devletlere karşı. Yalnız bir şey var için noksanında. Emekli durumuna gelincesi, ben emekliyim. Emekliler için konuşuyorum. Maaşlarını fazlalaştırmadı yani. Sabitleştirdi. Verdi zam ama Az verdi. Yani on iki bin lira para verdi. on altı bin lira para verdi. En fazlası on sekiz bin lira alıyor mesela. Bakıyorum mesela bir hoca altmış beş bin lira para alıyor. Mesela çalışan bir devlet memuru veyahut belediyede olsun veya başka yerde olsun kırk beş lira elli lira para alıyor ayda. Tamam o çalışıyor doğru ama ben de primim kesilmiş. otuz sene çalıştım ben. Belediyede itfaiye müdürlüğünde kılavuz aracılarının baş şoförüydüm orada. Orada ben otuz sene çalıştım. Benim aldığım para on sekiz lira. Tamam iyi iyi ama şimdiki çalışanlar mesela kırk yedi bin lira kırk sekiz bin lira para alıyor. Ben demek istediğim yani her bakımdan Türkiye'yi dış devletlere karşı benimselletti yani. Yani iyi konuşmalarında ve şeylerinde durumda iyi. Her bakımdan iyi. Fakat emekli durumuna gelincesi yani emeklilere bakmadı yani. Emeklilere fazla bir maaş vermedi. İdare durumları zorlaştı idarenin. Ben sadece kendim için konuşmuyorum. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde emekliler için konuşuyorum.
Yani yeniden aday olsun ama emeklilerin de durumunu düzeltsin.
Olsun, yeniden Cumhurbaşkanı olsun. Olmasını istiyorum yani. Ama emeklileri de düşünsün. Bu gene her bakımdan Türkiye Cumhuriyeti'nin işlerini bir yerde adam akıllı benimsedi adam. Kaç seneden beri başbakanlık yaptı. Cumhurbaşkanlığı yaptı. Bu işlerin rojenini yani adam akıllı formülünü bilen adam yani. Şimdi dıştan yeni bir adam gelse buna kadar o formülleri bilemez yani. Benim dediğim, demek istediğim. Niçin? Bu adam biraz tecrübeli yani. Şurada bak her tarafımızda ateş var mesela.
Yaşlandı o da artık yani. Olmalı desen yaşlandı yani. Olsa iyi olur ama ben gibi yaşlandı.
Peki sizce kim olabilir? Kim olsun aday?
Yeni Dışişler, Dışişleri Bakanı Hakan olabilir yani.
Hakan Fidan diyorsun. Neden onu istersiniz peki? Var mı bir sebebi?
Tecrübeli. Dışta çok tecrübeli.
Olmaz herhalde, öyle tahmin ediyorum. Ya yaşını da buldu. Onun için olmaz.
Yani siz istiyor musunuz olmasın?
Şimdiye kadar bayağı bir iyiydi. Gelecekte de bakıyorum şöyle bir durum. Biri öyle, biri öyle, birbirini çekiştirip duruyorlar. Şimdiye kadar normal yaptı. Ölüme giderim ben dedi millet için. Keyfimi aldım dedi. Başarısı da öyle değil. Ama şimdi gene de ihtiyarladı. Ya olur ya olmaz, kendim bilir. Yani memnunuz daha doğrusu.
Olsa da sıkıntı yok, olmasa da sıkıntı yok diyorsun.
Evet abi.
Ay o konuda yorum yapamayacağım ya.
Neden?
Sonra sorun çıkıyor.
Niye sorun çıkacak canım?
Ya sonradan ne bileyim parti konusunda sorun çıkıyor. Mesela diyelim ki AK Parti'yi tuttun veya C H P'yi tuttun diye sen C H P'lisin. Mesela alımlarda çok sorun çıkıyor.
Olmasın.
Neden?
Yeter artık, başkası gelsin. Yapacak bir şey yok.
Aklınızda bir isim var mı? Kim olsun?
Yok. Değişiklik olsun.
Değişiklik istiyoruz diyor.
Tabii tabii.